Hani yere düştü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sen yerdekini al. Yerdekini al. Yerdekini al.
Alıyor.
Oğlum daha şimdi yeme. Acı değil mi?
Acı.
At gitsin onu. Ben bunları yıkayıp geliyorum. Siz arkadaşlar sohbet edin. Arkadaşlar bu benim kuzenim. Sizinle en acı biberleri yiyeceğiz. E, Carolina Reaper'ın bir düşüyor arkadaşlar. Carolina Reaper'ın bir düşüyor. Yani. Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum. Bunu sohbet edebilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün dünyanın en acı biberini yetiştirdik. Ama şimdi onu yemeyeceğiz.
Arkadaşlar.
Hadi bir de ye.
Güzel biberler.
Ee Sevde, bir tane daha sandalye var.
Biberler.
Getirsinler onlar sana.
Adamlar konuşuyor.
Onları şey mi geliyorsun sen?
Merhaba arkadaşlar.
Ses ol, ses ol.
Dünyanın en acı en acı biberini yiyoruz.
İçeriden getirsin Yuşa.
Arkadaşlar bunlar en acı. Oğlum daha yeme. Tükür onu. Tükür tükür. Hemen tükür. Oğlum küçücük çocuk nasıl yiyor lan? Uçlarını ayır hepsini ilk önce. Uçlarını.
Benim ayı.
Koy, ayır hepsini.
Bunları yemeyin. Bu, bu gerçekten acı yuşa.
Evet. Acı yiyeceğiz biz zaten. Arkadaşlar sizinle beraber yiyoruz. Al eline iki tane. İki tane. Acılar eriyor. Korkmuyoruz. İki tane. Üç, iki, bir diyeceğim oğlum, daha yeme.
Atıyoruz içine. Oldu mu diye.
Çocuk yemeye meraklı, al şunu. Daha yeme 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 yeme. Vallahi yeme bak.
Buraya döküyoruz.
Döverim, vallahi döverim. Üç, iki, bir.
Soğuk suyu buna içine koyduk.
Kameraya gel, kameraya gel, kameraya gel.
Ayıklıyoruz, atıyoruz, ayıklıyoruz. En sonunda doğruyoruz, doğruyoruz.
Hı.
Tekrar şeye. Nasıl dersen.
Abi acı.
Evde eziyet.
Hmm.
Sen var ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar yanıyorum.
İstemezsen ben de olmaz. Sonra hadi beğenmedim, olmadı, keşke evde yapsaydım deme bana. Anladın mı? Benim tek şeyim o.
Abi. Abi çok kötü. Abi.
Yandım!
Yanar işte korona yapır gençler. Pardon, bir düşüyor. Ne? Hmm. Ne?
Ağzımdaki bir sevmiyorum ya.
Ben gidiyorum. Geleceğim. Su içiyorum. İçmeme çalışıyorum ama içiyorum.
Sen toplayacağım, dört toplarsın. Yıllardır da
Beş mi yiyeceğim?
Arkadaşlar gerçekten çok kötü.
Kim hoca?
Yanıyorum.
No, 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 no.
Çırpı çırpı getireyim. Sen şimdi şey, bunu, bunu yıka domatesleri.
Arkadaşlar çok kötü. Ya.
Bakayım aman olacak mı?
Birazdan bundan da daha daha acı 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 biberi yiyeceğiz.
Hamurları yerlere atmayın.
Değil mi?
Aa.
Değil mi?
Aa, görüşürüz.